Şimdi bu şekilde aritmetik şekilde ilerleyen sayılar vermiş. on iki, on altı, yirmi, yirmi dört şeklinde dikkat edin, artış miktarları aynı. dört artıyor, dört artıyor, dört artma şeklinde devam ediyor. İlk sayı on iki, son sayı yüz kırk sekiz. Bu doğal sayıların toplamı kaçtır? Bana ilk başta sayıların toplamını bulmadan önce terim sayısı lazım. Terim kaç tane var? Ona bulmam gerekiyor. Bunu yaparken de son terim yüz kırk sekiz. İlk terim çıkartılır. Artış miktarı olan dörde bölünür ve en son her zaman bir ile toplanır. Bunlar adları değişmez. Sadece sorudan soruya verilen şekilde değişecek. Son terim eksi ilk terim, hatta şöyle yazayım. Son terim eksi ilk terim artış miktarı ve artı bir ile toplanır her zaman. Şimdi yüz kırk sekizden on ikiyi çıkarttığımız zaman yüz otuz altı kalacak. yüz otuz altıyı dörde böleceğiz. Daha sonra bir ile toplayacağız. Yüzde yirmi beş kez, otuz altıda dokuz kez topladığım zaman o zaman otuz dört kez yapar. bir ile topladığım zaman da otuz beş kez olarak bulmuş olurum. Şunu tekrar söylüyorum. yüz ve otuz altıya parçaladım. Parçalayarak daha kolay şekilde bulunur. Yüzde yirmi beş kez otuz altı dokuz kez topladım otuz dört. bir ile topladığım zaman otuz beş. Yani toplamda on iki, on altı, yirmi, yirmi dört şeklinde otuz beş tane terim varmış. Şimdi terim sayısını bulduktan sonra da bu terimlerin toplamına geçiyorum. Bu kez de son terim artı ilk terim bölü, dikkat, artış miktarı değil daima ikiye bölünür. Yani aritmetik ortalaması bulunur. Daha sonra da terim sayısı ile çarpılır. Terim sayısı da zaten buradan bulduğumuz sayı. O yüzden önce terim sayısını buldum. Son terim yüz kırk sekiz. İlk terim on iki. Topladım yüz altmış. ikiye böldüm seksen. Sonra otuz beşe çarpacağız. seksen çarpı otuz beş bizim aradığımız cevap olacak. Yine çarpma işlemi yaparken sekiz ile otuz beşi çarpacağız. Daha sonra sıfır ekleyeceğim. sıfır katmama gerek yok çünkü ilk başta. sıfır şey sekiz çarpı beş kırk yapar. Elde var dört. yirmi dört yirmi sekiz yapar. Şimdi sekiz değil seksen olduğu için şuraya da bir tane daha sıfır eklersem iki bin sekiz yüz bu sorunun doğru cevabı olacaktır. Yani aradığımız cevap B şıkkında oluyor.